Evet, sağ sol alt salıncaklar. Sağ sol traggelenk. iki adet vida setimiz sol ve sağ için. Hepsini pakete hazırladık. Montaja uygun bir şekilde şu anda inşallah montajını gerçekleştireceğiz.
Evet, eski rotil, yeni rotilimiz. Eskisi çok rahat dans ediyor. Hiç güç uygulamadan bile oynuyor. Yenisi taş gibi. Hiç kıpırdamıyor bile yerinden. Yani iki yüz otuz bin kilometrede bu rotil görevini tamamıyla tamamladı. Bunun bozuk olması tekerlerde yeme yapabilir, rota ayarını etki edebilir. O yüzden değiştiriyoruz.
Mehmet ustamız gene işlemi hallediyor. Bu şekilde. Viraj demirini de değiştirdik. Eski viraj demiri. Yeni viraj demiri.
Bu komple yenilendi. Z kollarıyla.
Z kollarıyla beraber takım olarak hepsi değişti. Dört dörtlük bir şekilde işlem devam ediyor. Evet, şu an alttaki kolları değiştirdik. Şimdi böyle krikoyla aracı yukarı kaldırdık. O şekilde montajını yapıyoruz. Niye böyle yapıyoruz Mehmet Ustam?
Niye böyle yapıyoruz? Yerdeyken sıktığımızda yerdeyken sıktığımızda arkadaşlar e, bu kauçuklar aşağıda olacak. Pozisyon aşağıda olacak. Ama te- teker yere indiğinde, lastikler yere bastığında bunlar yukarı doğru kaldıracak. Bu sinan bloklar, kauçuklar sıkılı olduğu için bunlara yük gelecek. O yüzden şu an mesela altına bir kirko vuruyoruz.
Gergin kalacaklar yani.
Şu şekilde. Şu an bütün tekerlek burası boşta bak. Şu an e, normal teker yere, yere basıyor gibi.
Evet.
Bu şekilde sıkarsak yere indiğinde kauçuklarda güç olmayacak.
Evet. Ve böylece daha uzun ömürlü olacaklar.
Zorlamayacak yani. Tabii ki. Daha uzun ömürlü olacak. Kauçukları yemeyecek.
Evet, bu da çok önemli bir püf nokta arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Arabamız bitti. Son kontrollerini yapıyoruz. Viraj demirimiz değişti. Alt kollarımız değişti. Rotelimiz değişti. Bu geçen zaten değişmişti. Geçen ay değişmişti. Z rotlarımız da değişti. Sağ sol her tarafını değiştirdik. E, yüke bindirerek yaptık zaten bunu. Onu da ustamız açıkladı biliyorsunuz. Alt taraftan kontrollerimizi yaptığımız zaman, muayeneye girdiği zaman burada arka viraj demirlerinde pas olduğu söylenmişti. Onlara da bir koruma attık. Boyadık onları da. Onlar da siyah gözüküyor. Onlar da yapıldı. Bir ay önce ee, bu, bu NOx sensörünün enjektörünü temizlemiştik.
Okey.
O tekrar gene kirlendi.
Aynen. yetmiş beş seksen var, yetmiş beş var, yetmiş beş yirmi beş.
Sadece kış aylarında bir arıza veriyor. Isıyla alakalı bir problem var. O da büyük ihtimalle NOx sensörünün ısısını ölçen sensöründe bir sıkıntı var.
Ya bunu başka kimse yok mu?
NOx demiştim, pardon, NOx değil.
Gördük de bir emin olmuş şeyde.
E, AdBlue enjektörünün e, ısı sensöründe bir problem var. Ondan dolayı arıza veriyor.
Sadece kış aylarında oluyor bu. O sebeple şimdilik bunu erteliyoruz. Yani çok ciddi değil, arada bir veriyor bu arızayı. Isı sensöründen olduğunu düşünüyorum çünkü sadece soğuk havalarda veriyor. Bu şekilde şimdi arabamızı topluyoruz.
Anlaşılır ya.
Bakalım ustamız neler söyleyecek.
En kötü ne yaparız? Arabanın altını çalıştıracağız. Sonra kaldırın yukarıya. Yukarıdan
Efe, sen neler söylüyorsun?
veya bir adam yine yukarıdan çalıştırır.
Bence çok uğraştık.
Çok mu uğraştık?
Çok uğraştık ama değecek.
İnşallah.
Çok inşallah.
Sen de mi B M W alacaksın?
Ne, ne soruyorsun ya?
B M W mi? Göster bakayım ekranını. Telefonun ekranını göster bakalım.
Normalde şöyle bilen gibi yani şey
Evet, gördüğünüz gibi kendisi kaleci şu anda kulüpte. Zengin olursa, futbolcu olursa bir tane uçak, bir tane de B M W alacakmış.
Uçak zaten demir uçak.
<laughs> Hadi bakalım, hadi bakalım. O futbolcu olursa biz de bu arabadan kurtulacağız. Değil mi Efe?
İpi alırım o zaman.
Aferin sana. <laughs> Evet, aracımızı hallettik. Aracımızın alt salıncakları değişti. E, rotül uçları değişti ve başka şeyler de yaptık. Mehmet Ustamız anlatsın neler yaptığını. Buyur Mehmet Usta.
Arkadaşlar merhaba tekrar. Ali ile biz beraberiz tekrar.
Her zamanki gibi. <laughs>
<laughs> Ne kadar olmuştu öbür gelişin ne zamandı?
Bir ay oldu, bir buçuk ay falan olmuştur yani.
Hmm.
Çok özledim, o yüzden geri geldim.
Ee, arkadaşlar Ali'nin arabasında alt salıncakları değiştirdik bu sefer. Bunlarda iki tane salıncak var biliyorsunuz. Bir tanesi e, inferior diyoruz biz önler. E, bir de düzler var amortisörlerin bağlandığı. Onlar değişmemişti ve orijinaldi büyük ihtimal üzerindeki.
Bir üst salıncak, bir de alt salıncak.
Ve alt salıncak. Biz onları değiştirdik şu an. Onların ucunda normalde e, rotüller o şeylerle bir. E, o kollarla bir. Ama bu modellerde rotil şeyden ayrı. Kollardan ayrı. Ali bu rotilleri de almış.
Şöyle gösterelim ne kadar bozulduğunu.
Az yaklaş istersen Efe. Ee, şu salıncaklar zaten biraz yorgun. Yani belli buradan görünce bakılıyor. Ee, şunlarda da biraz yorgunluk vardı. Biz bunları değiştirdik ama Ali bu rotilleri de almış. Bunları da değiştirdik. Onun haricinde e, bu Z kolu var. Baskabilizatris dediğimiz Z kolu var. Biz onu değiştirmiştik ama alttaki onun bağlandığı uzun demirde e, onda da biraz yorgunluk vardı.
Onu da gösterelim.
Ali gelirken onu da almış.
O da burada. Bakın yorgunluğu da gösterelim hemen. Şöyle.
Şuralara bağlanan kauçuklar vardı.
Buralar zaten aşınmış.
Biz Ali bunu da almış. Biz bunları da değiştirdik. Çünkü buralarda biraz karıncalanmaya başlamış. Her iki tarafta da var bu.
Ses yapıyordu sürekli.
Ve bununla beraber Z kollarını da almış. Ki bunlar yeniydi aslında ama takım olarak aldığı için onlar da değişmiş.
Ama takım olarak alındı. Hı hı. Olduk.
Bunları yaptık. Bunun haricinde bu alt salıncakların iki tarafını da değiştirdik dedik.
Bu salıncağın bu şekilde oynaması zaten şöyle elinizle normal bir şekilde oynatamazsınız aslında.
Bu yorgun olduğunu gösteriyor. Normalinde yeni olanı bu şekilde elle oynatamazsın. Yeni elle oynatamazsın ama bu bayağı bir yorgunmuş. Yani tamamen ölü değildi. Belki biraz daha giderdi ama Ali biraz titiz olduğu için bu konularda değiştirelim dedik. Bunu da değiştirdik biz.
Evet.
İki taraflı, sağlı sollu iki tane salıncak, iki tane rotil, Z kolları ve Z kollarının bağlandığı uzun demiri değiştirdik. Onun haricinde e, bizim en son yaptığımız işlemde bir şikayeti vardı Ali'nin, bir ses geliyordu. Marşa ilk bastığımızda bir ötme sesi geliyordu. Ee, onu aslında ben çok ihtimal vermiyordum. Ali dedi gergi kayışıyla, gergi rulmanıyla aksesuar kayışını değiştirelim dedi. Ben çok ihtimal vermiyordum ama hani içimiz rahat etsin acaba ondan mı diye. Çünkü o parçayı değiştikten sonra ses başlamıştı. Ee, Ali gelmeden ben onları sipariş etmiştim. Burada vardı hazırda. Onları değiştirdik. Ama o sesi şu an maalesef yine kesemedik. Ama şöyle bir şey fark ettim ben. E, alternatörün rulmanında bir yorgunluk var. Onda da bir yorgunluk var. Hani belli bir kilometreye gelmiş. O normal ama hani sesi onun yapma ihtimaline e, yoğunlaştık. Çünkü e, biraz yorgun yani. Ses biraz yapıyor alternatör. Onun da hazırlığını yapmadığımız için parça yoktu. Onu bıraktık. Ali gittiğinde artık e, herhalde onu Türkiye'ye bırakacak. Türkiye'ye gittiğinde orada ya bilyalarını değişecek, rulmanları kömürleriyle beraber, ya da uygun bir şey bulunursa e, yeni takacağız. Alternatörü komple yeni takacağız.
Yani şöyle Mehmet Ustam, bu bir tesadüf değil. Şimdi eski, yeni parçalarla eski parçaların uyumu her zaman düzgün olmuyor.
Evet, evet.
Yorgun parça, yeni değişmiş bir parça ona daha çok yük bindirdiği için ses yapma olasılığını arttırıyor.
Aynen, ona daha çok yük biniyor. Çünkü eski eski kay, alternatörün e, eski gergisi mesela e, haliyle belli bir kilometreye gelmişti. Onun içindeki otomatik yaylar var. Şimdiki bu arabalar eski arabalar gibi kendin ayarlamıyorsun e, kayışın gerginliğini. Bunlarda otomatik yaylar var. Onlar ayarlıyor. Bu da şu demek oluyor. Örnek atıyorum, bu e, gergi rulmanı atıyorum bir altmış bin seksen bin kilometre önce değişmişse o rulmanın, o gerginin gücü ilk takıldığı gibi olmayacaktır haliyle. O biraz daha şu an sertti. Onun sertliğiyle alakalı belki alternatörü tetikledi. Onun rulmanına biraz daha fazla yük bindi. O yüzden böyle bir ses başımıza geldi ama şu anki bizim görüşümüz büyük ihtimalle alternatöre veriyoruz bu sesi.
Yani yeni taktığımız gerginin daha sert olması zaten problemli olan alternatöre yük bindirdiği için bu sesi tetiklemiş olabilir.
Daha sert olması belki, örnek mesela, evet evet onu tetiklemiş olabilir. Hani çok o, kesinlikle tehlikeli, riskli bir şey değil ama ilk marşa bastığında motor ilk çalıştığında küçük bir ses yapıyor. O da biraz rahatsız ediyor, bir kulak tırmalıyor yani.
Evet.
Yoksa bir ciddi bir sıkıntı değil işin doğrusu.
Onun dışında
Onun haricinde bir genel bir şöyle at, baktık ama zaten e, çok olmamıştı. Geldiydi, yine bir kontrollerini yapmıştık. Anormal bir durum yok yani. Her şey gayet normal. Frenleri belki değiştireceğiz bir yakın tarihte, izine falan gidilecek olursa izinden önce. Hani şu an onlar da acil değil ama bir yüzde otuzu falan kalmış. Ee, izin öncesi belki frenler değişir. Onun haricinde de Onun haricinde de arabamızda bir problem yok Allah'ın izniyle.
Arkadaşlar siz siz olun. Aracınızı nerede tamir ettirirseniz ettirin. Eğer e, ön salıncak üst alt değişimi yapıyorsanız muhakkak yüke bindirip o şekilde salıncaklarınızı yapın ki ömrü uzasın değil mi o, hocam?
Aynen, bir de işin o açısı var. Evet. Evet, evet.
Yani eğer o şekilde yapılmazsa çok daha ömrü kısalıyor.
Evet. Şöyle arkadaşlar, mesela üst veya alt salıncakları veya Z kolunun bağlandığı şu büyük demiri, viraj demirini araba liftteyken, pondayken eğer sıkarsanız tekerlerde aşağıda olduğu için o kolların her iki tarafı da böyle aşağıya doğru basıyor.
Viraj demiri. Gergin kalacak.
Gergin kalacak. Sen onu aşağıdayken sıktığında, araba yere indiğinde, tekerlekler yukarı kalktığında o arkadaki kauçukları zorluyor olacak. Gergin kalacak. Ömrünü kısaltacak yani. Bunu çok kişi umursamıyor ama ömrünü kısaltacak zaten. Ona da dikkat etmekte fayda var. Bir de onun haricinde ne vardı? Biz dört lastiğin bir de balans ayarını yaptık.
Evet, çok güzel.
Ee, onu <laughs> onu bir vatandaşın, arkadaşımızın bir tanesi e, yapmış ama Ali'de de hata var. Şeyi söylememiş. Hani ben bunların sıfır olmasını istiyorum diye söylememiş.
Sıfır gram demedim mi?
Sıfır gram demediği için o arkadaş da bütün jantlarda on beş yirmi gram bırakmış. Bu işin şaka tarafı tabii ki. Balansını yapmış ama herhalde düzgün yapmadı. Çünkü e, altmış olan bile vardı değil mi? elli beş gram e, birinde hiç balans yoktu.
Var. Bir tanesinde hiç balans yoktu zaten.
E, elli elli beş gram olanlar da vardı ki onlar da bu arabalarda mutlaka yolda şeyler yani. Lastiklerin hani büyük araba belki sana hissettirmez çekişte, arabanın yol tutuşunda falan ama büyük kasa olduğu için ama lastikleri falan alt takımı şeyler e, zorlar, daha çabuk aşındırır. O yüzden biz şey de yaptık. Dört tekerin balansını da yaptık. Ee, onun haricinde bir sıkıntımız kalmadı.
Ne, ne diyelim Mehmet Usta? Hangi iş yapıyorsan yap, neciysen, elektrikçi.
Hangi işi yapıyorsan yap, evet.
Sen söyle istersen, sen daha iyi söylersin.
Hangi hangi işi yapıyorsan yap, gerçekten severek yap ve en iyisini yapmaya çalış. Bu illaki araba tamiri değil, elektrik değildir, elektrikçi değildir, bir tesisatçı değildir ama yaptığın iş neyse gerçekten severek ve en temizini yapmaya çalış.
Fark etmez. Yani bir lastikçinin balans yaparken müşteriye abi sıfır gram mı olsun deme hakkı yoktur bir kere.
Evet. Demesi
Eğer onu söylüyorsa usta değildir zaten.
ya da varsa da onun ustalığından da biraz şüphe etmek lazım herhalde.
Eğer öyle bir şey söylüyorsa bırakın hemen başka bir yerde yaptırın.
Evet. Evet.
Mehmet Usta'm dışarıda bir sürü arabalar var. Genel ağırlık olarak B M W. Fakat diğer markaları da yapıyor. Araçlar zaten dışarıda. Tekrar Mehmet Usta'mı göster Efe. Mehmet Ustam başka hangi araçlar yapar? Size nasıl yardımcı olur? Uzaktan gelenlere nasıl yardımcı olur? Ustam sen söylersen memnun olurum.
Arkadaşlar şöyle, e, burada hani şey, e, burada ben bütün markalara bakıyorum ama e, bunu daha önce de söylemiştim herhalde Ali'ye.
Evet.
B M W'de ben çalıştım burada, Fransa'da. O yüzden ağırlığım biraz daha B M W ama yoksa hani ben bu arabayı yapmam dediğim bir araba yok. Hepsi geliyor. Hepsini yapıyoruz. Yerli arabalar da çok.
B M W yetkili serviste çalıştın.
Yani evet. Japon arabasında ben Hyundai'de çalıştım. Yetkili servisinde B M W'de çalıştım.
Ee, onun haricinde bütün markalara bakıyorum tabii ki ama bir de benim favorim işin doğrusu B M W yani ben B M W'yi seviyorum. Bunu hani B M W'de çalışmamın da etkisi olabilir belki büyük ihtimal ama e, B M W'ler benim favorim. B M W'ler başka. B M W'ler başka. <laughs>
B M W, B M W'yi seviyoruz. B M W kırmızı çizgimiz değil mi?
Evet, B M W'yi seviyoruz. Aynen, aynen.
Ne kadar uğraştırsa da bakın
Aynen. Yoksa yerli araba, hani Fransa'da kalıyorum. Haliyle yerli arabalar çok geliyor. Peugeot'dur, Renault'su, Citroen hepsi çok geliyor ama e, favorim daha çok e, B M W.
Mehmet Usta'ma uzaktan siz de gelebilirsiniz. Önceden arayıp randevulaşabilirsiniz. Malzemeleri kendiniz alabilirsiniz. Parçaları kendiniz alabilirsiniz.
Hiç problem değil. Kendiniz alabilirsiniz.
Yani
E, ya da şöyle de yaparız. Hani ben emin değilim ama ben parçaları alayım yine sen sipariş et. Olur olmaz orada seninkini kullanırız. Geri olmayanı gönder dediğinizde e, Ali'ye yaptığımız gibi burada da aynısını yapabiliriz. Mesela parçayı ben sipariş ederim. Sen kendi de almış olursunuz. Ee, olmayan, yanlış olan bir şey varsa ben kendi aldığımı geri gönderebilirim. Onda da problem olmaz.
Mehmet Ustam size her türlü yardımcı olur. Yani çıkın gelin. Yani yanlış anlamayın fazla.
Ali sağ olsun o, sayfasında paylaşmış. Şu an Almanya'dan gelecek bir müşterim var. O da B M W e, beş kasası. Onda da partikül filtre, F A P filtresi problemi var. Onu değiştireceğiz. yirmi birinden sonra o arkadaşımız gelecek. Ee, onun işini halledeceğiz. Uzaklardan da gelenler var yani. Geçen hafta Almanya'dan vardı iki tane. Yine Almanya'dan vardı. Q yedi vardı. Bir tane Lüksemburg'dan yine bir Mercedes'imiz vardı. Onunki de F A P problemi vardı. Ee, sorun yok yani. Geldiğinizde yardımcı olurum inşallah.
Son olarak e, Mehmet Usta bu servise bir e, alet daha ekliyor. Artık otomatik şanzıman yağı da profesyonel bir şekilde değişebilecek.
Aynen. Evet, evet. Onu da yapacağız. Biraz fiyatlı bir cihaz ama almak gerekiyor. Çünkü Türk milleti olarak biz büyük arabayı seviyoruz, otomatik arabayı seviyoruz. Bir de yani eskisi gibi değil. Şu an otomatik araba, küçük arabalarda bile otomatik artık çok fazla.
Evet.
O yüzden çok talep oluyor. O da cihaz olmadığı için yeni arabalarda özellikle geri çevirmek zorunda kalıyorum. Onu da bir yakın tarihte e, o cihazı da alacağız inşallah.
Mehmet Ustam, bu cihazla normal manuel değişim arasındaki farkı kısaca anlatır mısın? Yani e, yaptıracak olanlar için aklında bir soru işareti kalmasın.
Şöyle, manuellerde hiçbir komplikasyon bir şey yok. Ee, ve genelde de küçük araçlar iki litre alır. Büyükler, minibüslerde iki yedi yüz, üçe yakın alır. Bunların değişmesi de çok basittir. Komplike bir yanı da yoktur. Bir boşaltma e, e, tapası, bir de nivo tapası vardır koyduğun. E, o çok basit ama otomatiklerde öyle değil. Otomatiklerde mesela manueller gibi altından boşaltayım, akan aksın, akmayanı da içinde kalır.
İçinde kalsın.
Üstüne ilave ederim dediğinde temiz bir işçilik olmuyor. Türbünün içinde, küsünelerin içinde mutlaka yağ kalıyor yine. O yüzden cihazla yaptığında o çok daha temiz bir iş oluyor haliyle. Şanzıman içinde yağ kalmıyor. Tamamını indiriyor. Yenisini de tekrar koymuş oluyorsun ki temiz bir iş oluyor yani.
Yani yeni aletin çalışma prensibi şu şekilde.
Bir adet e, eski yağ, bir adet yeni yağ. Bu ikisi aynı anda ba- e, bağlanıyor.
Hı hı.
Araç çalıştırılıyor, tekerlekler dönüyor.
Evet. Belli bir belli bir dereceye geliyor.
Şanzıman hareket halindeyken devir daim yapıyor yani.
Aynen.
Yeni yağ geldikçe eski yağ atıyor ve sistemi komple böyle yenilemiş oluyor.
Komple yeniliyor. Aynen. yirmi beş otuz derece arasında oluyor bu. Çalıştırıyorsun yukarıda. Yani cihazdan cihaza da çok şey tabii ki fark ediyor. Bu benim şu an istediğim cihaz. Gerçekten yani programını yaptığında cihaz hepsini kendi hallediyor. Kendi değiştiriyor.
Bütün araçlara uygun.
Bütün araçlara uygun tabii ki.
Hepsini menüden seçip ayarlayabiliyor. Aracına göre kaç litre alıyor hepsini söylüyor.
Hepsini ayarlayabiliyorsun.
Eklemek istediğim başka bir şey var mı Mehmet Ustam?
Eklemek istediğim budur arkadaşlar. Ee, işi düşen yardımcı olurum. Gelmek isteyenlere, uzaktan yakından yolu problem etmeyenler, gelmek isteyenlere tabii ki yardımcı olurum. Ödemede de sıkıntı olmaz. Malzemede de sıkıntı olmaz. Malzemeyi alırız, uyar uymaz geri göndeririz. Hiçbir sıkıntı olmaz.
Hiç sorun değil. Mehmet Ustam her türlü yardımcı oluyor.
Evet.
Allah razı olsun. Siz de eğer aracınızda bir tamirata ihtiyacınız varsa fazla aramanıza gerek yok. Bozuk bir tamircide bir hafta uğraşmaktansa iki gün yol gelip Mehmet Ustam'da sağlam bir şekilde yaptırabilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Teşekkür ederiz.